Eee okul da bitti, şimdi ne yapacağız? Kimsenin evinde top falan yok mu yani? Hı, lan bu da ne? Keko oğlum, sizin altınızda bu araba ne arıyor? Selamun aleyküm merdivenden kayanlar, üç göbek atanlar, ne yapıyorsunuz? Oğlum biz iyiyiz, iyiyiz. Gördüğünüz gibi burada oyun oynamaya çalışıyoruz da. Lan Keko oğlum, bu araba sizin altınızda ne arıyor? Son model bir Bentley mi? Oğlum bu araba şehirde kimse de yoktu. Sizde nasıl var şu anda anlamadım. Bu kardeş daha bizi tanımamış oğlum. Lan Keko sen bir şeyler söylesene. Oğlum satın almadık mı bu arabayı? Anlatsana arkadaşlara. Yok yok, fazla abartmayın. Oğlum bunlar şimdi ortalığı karıştırır. Şey şey Ali, e, miras davası vardı da güzel bir para kaldı kanka. E, para kalınca da babam bana böyle bir araba aldı. Nasıl ama, güzel mi? Gezintiye çıktık öyle.
Yuh ama yani bu arabada neyin nesiymiş? Gerçekten mükemmel duruyor, mükemmel. Şey, bizi de gezdirir misiniz?
Benim senin gibi güzel kızlarla işim olmaz oğlum. Şimdi parktaki keko kızlar bekliyor. Keko kızları gezdireceğim. Seni mi gezdireceğim bir de? Allah Allah, bunlar da kendine bir şey sanıyor oğlum.
Vay be, inanmıyorum. Ulan paranın gücü işte. Kızlara bak, arabayı gördükleri gibi hemen değiştiler. Kanka Alperen, sizde bile böyle bir araba yok oğlum, nasıl oluyor bu?
Bilmiyorum kanka, bilmiyorum. Lan Keko, oğlum arabayı nereden aldığınızı söyleyin. Babamdan para alayım da gideyim farklı rengini ben de alayım. Buna kırmızı çok yakışır. Ben de gideyim kırmızısını satın alayım. Nasıl olsa epey bir paramız var.
Eyvah oğlum, arabayı çaldığımızı anlayacaklar. Nereden satın aldın diyor. Ne diyeceğiz şimdi buna? Dur la dur, ben şimdi hallederim. Hemen panik atak geçirme oğlum. Şimdi Alperen'cim, biz bu arabayı büyük şehirlerden aldık dostum. Yani bilirsin bizim şehirde böyle araçlar satılmıyor.
Yalnız bunların söyledikleri bana pek inandırıcı gelmiyor da her neyse. Ya ne alakası var, satın aldık diyor farklı bir şehirden. Neden yalan söylesinler ki? Siz de hemen kıskanmaya başladınız yani. Efekan, sizde bir tane bile araba yok, öyle düşün birazcık.
Helal kız Esra, o kadar güzel konuştun ki yeminle sana bir iki tur attırırım kızım. Efekan hemen kıskandın değil mi? Kıskandın, sonra bu arabanın içinde bir şey var dedin. Yani arabayı sanki bizim çaldığımızı ima ettin değil mi?
Neyse kanka, muhabbet saçma sapan yerlere gidiyor. Hadi biz bir an önce buradan uzayalım. Arabayla gezmeye devam edek oğlum. Keko kızlar bekliyor. Gidek de onları alak.
Neyse, daha çok karşınıza çıkacağız. Hadi güle güle. Ben geliyorum şimdi, beni bekleyin.
He, lan Ali abim nereye gitti? Anlayan var mı?
Keko, Keko dur bir dakika. Kanka dur bir dakika. Oğlum bak bana doğruyu söyleyin. Bu arabayı nereden buldunuz? Haydar amcayı tanıyorum biliyorsun. Babamla baban çok yakın arkadaş. Vallahi gider ona sorarım. Keko'nun altında son model bir Bentley var. Nereden buldu onu diye sorarım, görürsün. Eyvah kanka bu anlamış. Ne yapacağız galiba söylemek zorundayız oğlum. La tamam Efekan tamam söyleyeceğim. Ama yemin et kimseye söylemeyeceksin, tamam mı? Ha şöyle yola gel oğlum. Yemin ederim söylemeyeceğim lan, yemin ederim, söyle hadi. Kanka biz bu arabayı gece çaldık. Petrol ofisinin oradaydık. Herhalde farklı şehirden insanlar benzin almak için bizim şehrimize gelmişler oğlum. Ee, onlar benzin alırken hızlı hızlı e, kankamla beraber arabaya atladık. Arabayı çaldık kaçtık. Eee ne burada geziyorsun oğlum? Kerem komiser seni yakalarsa ne yapacaksın?
Çaktırma oğlum. Arabayı çaldığımızda arabanın rengi siyahtı. Sonra gittik sahte plaka taktık. Hiç kimsenin anlama gibi bir imkanı yok. Sen rahat ol Ali.
Ya of, iyi ki bir araba almışlar. Tamam anladık işte. İyi de Ali nerede ki? Altı üstü oyun oynayacağız şurada. Bütün günümüzü mahvetti. Bir de nereye gittiğini bilsem Allah bilir şu an nerede. Ya neyse neyse herhalde kekolarla konuşuyordur. Gelir şimdi, bekleyin.
Ulan Keko ne adamsınız var ya. Her neyse hadi bana müsaade. Ha, güle güle gezin vallahi, inşallah yakalanmazsınız. Neyse şimdi ben de gideceğim. Efekan'la güzel bir plan yapacağım.
Efekan, Efekan yürü, acil gitmemiz lazım, işimiz var.
Ya sen deli misin Ali abi, nereye gidiyorsun? Altı üstü şurada bir iki saat top oynayacağız, sonra hava kararacak zaten. Allah Allah, gittin iki saat gelmedin. Ay evet, bütün günümüzü mahvettin ya.
Yürü diyorum Efekan, yürü.
Neyse arkadaşlar ben gidiyorum, hadi güle güle. Of şunlara bak, bir daha da bunlarla bir şey yaparsam iki olsun. Hadi gidelim ya, biz en iyisi oynayalım, bunları beklemeyelim.
Ben bunları tanırım. Kesin bir şey var kesin. Bunlar yine bir haltlar karıştıracaklar ama. Her neyse hadi gidelim kızlar.
Ya Ali abi çıldırdın mı sen? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyoruz gene?
Patlama Efekan patlama. Gece için harika bir planım var. Tek derdimiz annemle babamın uyuması. Gel her şeyi anlatacağım sana.
Ali abi yeter artık, adamı çıldırtma. Ne anlatacaksan anlat. Arkadaşlarımızı terk ettik senin yüzünden. Ne güzel oyun oynayacaktık. Niye eve geldik hiçbir şey anlamıyorum.
Oğlum işin içinde bir şey olduğunu anlamıştım zaten. Gittim Keko'ya sordum. Babasına söylemekle tehdit ettim. Daha sonrasında ise bana bütün gerçeği anlattı. Meğerse bunlar arabayı çalmışlar oğlum. Boyatıp sahte plaka takmışlar. Böylelikle de yakalanmayıp geziyorlar.
Ne? Nasıl olur lan böyle bir şey? Lan bu gerçek mi? Ali abi biz de yapalım o zaman.
Yapacağız işte oğlum, yapacağız. Ama benim aklıma başka bir plan geldi. Annemle babam uyuduktan sonra birer tane tişört giyeceğiz üstümüze. Göz maskelerini takacağız. Daha sonra bankanın orada her gece güvenlik duruyor ya. İşte güvenliğin dikkatini dağıtıp bankanın içine dalacağız. Kasa alt katta biliyorum. Kasayı patlattık mı var ya hiç kimse anlamaz oğlum.
Ya Ali abi banka işi sıkıntılı bak. Bence bankayı boş ver. Biz de araba falan çalalım satalım. Böylelikle oradan gelen para da iyi para olur yani.
Sen bana güven ve sadece gece olmasını bekle. Çok eğleneceğiz, çok zengin olacağız, göreceksin. Evet, sonunda hazırız. Efekan çok sessiz ol. Şu an yakalanmamız çok tehlikeli olur. Annemle babam bakalım uyuyor mu? Oh, mışıl mışıl uykudalar. Anne, baba duyuyor musunuz bizi? Anne, baba.
Yok yok Ali abi, hiç kimse duymuyor, bunlar derin uykuya dalmış. Hadi bir an önce operasyona başlayalım.
Efekan çok acemiyiz, çok dikkatli olmamız lazım. Yakalanırsak hayatımız tamamen biter valla.
Aynen öyle abi, çok dikkatli olmaktan başka şansımız yok. Şimdi etrafı kollayıp bir an önce şu güvenliği başımızdan atmamız lazım. Baksana işte orada duruyor.
Efekan, planım hazır kardeşim. Sadece bana ayak uyduracaksın, tamam mı? Şimdi bankanın yanındaki o küçük aralığı biliyorsun değil mi? Hemen şu büyük kolonun yanına saklanıp oradan imdat imdat diye bağıracağız. Güvenlik görevlisi merdivenlerden inip aralığa geldiğinde ise o oraya giderken biz de aynı şekilde yukarıdan A T M'lerin önünden doğru bankanın içine koşacağız.
He, dahice bir fikir. Hadi abi hemen harekete geçelim.
Evet, başlıyoruz Efekan. İmdat! Yardım edin, imdat!
Of, çok sıkıldım artık bu güvenliği bırak. He, ne oluyor lan? Kim imdat dedi? Orada bir şeyler oluyor. Dur bakayım, dur dur, ne olduğunu şimdi anlarız.
Koş Ali abi koş, başardık. Güvenliği başımızdan attık. Tamam, içeri girmeyi de başardık.
Allah Allah, ne oldu lan öyle? Sesin buradan geldiğine emindim de. Her neyse ya, ben en iyisi görev alanıma geri döneyim.
Evet, işte o güzel altın kapılara sonunda gelmeyi başardık. Efekan, şimdi buradan alabildiğimiz kadar parayı alıp bir an önce gideceğiz.
Yalnız bir sıkıntımız var. Çıkışı nereden yapacağız?
Çıkış en kolay oğlum, onu düşünmüyorum bile. Üst katımızda havalandırmaya giden bir merdiven var. Oradan yukarı çıkıp aşağı atlayacağız.
Ali abi yalnız sen de hırsız olmak için dünyaya gelmiş gibi davranıyorsun. Hadi hadi hemen ikişer çanta para alalım gidelim. O paralar bize ölene kadar yeter, vallahi yeter.
Hadi bakalım başlıyoruz. Açıl susam açıl, işte bu. Başardık oğlum, başardık. Şuraya bak. Efekan, en fazla ikişer çanta alabiliriz. Daha fazlasını istesek de taşıyamayacağız. Ben iki çanta elmas alacağım. Sen de iki çanta para alacaksın. Ve buradan defolup gideceğiz hemen.
Oyalanmayalım abi, acele edelim çabuk. Şu paralardan da birazcık ceplere dolduralım.
Of, saat kaç oldu? Bir an önce eve gidip dinlenmem lazım. Hı, lan ne oluyor? Siren sesleri çalıyor. Olamaz. Bankanın kasası açıldı. Bu saatte banka kasası neden açılır? Neden? Kesinlikle hırsız var. Ulan eve gitmeden başıma iş çıkardınız. Şimdi yaktım çıranızı. Arka yoldan gidip direkt önlerine çıkacağım enayilerin. Gelin buraya.
Başardık lan, başardık Efekan. Koş kardeşim koş koş. Bir an önce şuradan tırmanıp aşağı atladık mı? Eve kaçtığımız an kimse bu paraların gittiğini anlamaz bile.
Her şey iyi güzel, her şey süper de sen bu havalandırma deliklerini nereden biliyorsun? Yemin ediyorum var ya, sen büyük bir hırsızsın Ali abi.
Hadi oğlum hadi, fazla konuşma. Atla şuradan, doğru arka yoldan eve kaçacağız. Hı, olamaz. Kerem komiser burada ne işin var?
Ali, Efekan, demek bankayı soymaya çalışan sizsiniz öyle mi? Ulan şans eseri, tam eve gidiyordum. Yemin ederim iki saniye sonra odadan çıkacaktım. Odada birden alarm sesleri çalmaya başladı. Meğerse iki tane akıllı çocuk gelmiş bankanın kasasını açmış.
He, iyi de bankanın kasası açılınca sana nasıl bildirim geliyor anlamadım.
Teknoloji çağında yaşıyoruz Ali'cim. Demek siz ikiniz bir oldunuz. Üstüne üstlük kapıdaki güvenliği atlatıp içeri girmeyi başardınız. Bankadan paraları ve elmasları çaldınız. Üstüne üstlük kaçıyordunuz öyle mi? Ulan bu yoldan gelmesem sizi yakalama şansım yoktu. Keratalar sizi, doğru hapse gidiyorsunuz şimdi.
Ne? Hapis mi? Ben hapis yatamam. Kerem komiser lütfen cahilliğimize ver. Yapma. Beni hapse atma. Lütfen Kerem komiser, lütfen.